Merhaba arkadaşlar. yirmi üç basamaklı elli bir elli bir elli bir yani bir beş bir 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 şeklinde giden sayının kırk beş ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Bu tarz bir soruyu çözerken yapmamız gereken kırk beş ile bölünebilme beş ve dokuzdu. Bu sayının beş ile bölümünden kalan sıfırdır. Dolayısıyla şıklarda beş ile bölünmeyen sayı varsa direkt eliyoruz. Sayıların hepsi beşe tam bölündüğü için elenecek bir şey yok. Şimdi dokuz ile bölünebilmeye bakalım. Bu sayının rakamlar toplamı. yirmi üç basamaklı sayımız şuraya kadar yirmi iki basamaklıdır. Bir beş bir birin toplamı altı. Bunu böyle ikişerli gruplara ayırdığım zaman yirmi iki basamak on bir grup olur. on bir tane beş bir daha altı olur. on bir tane altının toplamı altmış altıdır. Artı burada bir tane de beşimiz var. yetmiş bir. yetmiş birin dokuza bölümünden kalan rakamlar toplamı olan sekizdir. Şıklarda dokuzla bölümünden sekiz kalanını veren sayıyı arayacağız. Bunun dokuzla bölümünden kalan ikidir. Rakamlar toplamı iki, rakamlar toplamı yedi, rakamlar toplamı üç, rakamlar toplamı sekiz olmuş oldu. Tekrar anlatıyorum. kırk beş ile bölünebilme rakamlar toplamı beş ve dokuzdu. beş ile bölümünden bu sayının kalan sıfırdır. Son basamak beş olduğu için. Şıkların hepsi de beşe tam bölündüğü için hiçbirini eleyemedik. Daha sonra dokuz ile bölünebilmeye baktık. Bu sayı yirmi üç basamaklı. yirmi iki tanesini aldım. İkişerli ikişerli aldığım zaman hepsinin rakamlar toplamı altı olur. O zaman on bir tane altı olur. Bu da altmış altıdır. Son kalan beşi de ekledik. yetmiş bir oldu. yetmiş birin dokuza bölümünden kalan yedi artı birden sekizdir. Şıklarda dokuza bölümünden sekiz kalanını veren sayıyı bulduk. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.